Dün sabah saatlerinde Ayda'yı enkaz altından çıkaran yardım görevlileri Allahu Ekber nidalarını göğe yükseltmişti. O nidalar bazı örümcek kafalıları rahatsız etmiş. Neymiş, savaşta mıyız efendim diye söylenmeye başlamışlar. Evet, savaştayız. Sizin o gerici zihniyetiniz de zaten psikolojik bir savaş halindeyiz. Kardeşim, hiç mi ezanı işitmedin? İşittim, her gün işitiyorum. Hayır, sen can kulağıyla ezanı, Allahu Ekber ifadesini muhtemeldir ki doğduğun esnada kulağına fısıldarken duymuşsundur. Onun dışında Allahu Ekber'i can kulağıyla dinlememişsin, duymamışsın. O yüzden anlamıyorsun. Peki ey gerici kafaya sahip olanlar, gelin size Allahu Ekber'in ne manaya geldiğini, ne olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Allahu Ekber, Ashab-ı Kehf mağara arkadaşlarını 309 yıl boyunca uyutup sonra uyandırandır. Allahu Ekber, Hazreti Yunus'u balığın karnından çıkarandır. Allahu Ekber, Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkarandır. Allahu Ekber, İzmir'deki 6,6 büyüklüğündeki o depremde Rıza Bey apartmanı enkazında tam 91 saat boyunca hiçbir şey olmadan çıkan Ayda'dır. O yüzden Allahu Ekber'in manası çok büyüktür. Siz bunu anlayamadınız. Anlamış olsaydınız Allahu Ekber nidasını yükselten yardım görevlileri gibi sizler de eşlik edecektiniz ama anlamıyorsunuz.